Ara ara tekrar okurum dediğiniz bir kitap var mıdır?
Tekrar okurum dediğim bir kitap kendi kitaplarım. Çünkü mecburen devamını yazmak için okuyordum.
Elbette.
Artık tabii orası hikaye olarak tamamlanmış oldu.
Hı hı.
Bu işin esprisi tabii ama insanın tabii biraz önceki soruya da ek günlük düzenli Kur'an okumak gerekiyor.
Hı hı.
Bizim sık sık açıp okuduğumuz kitap o olmalı.
Evet.
Ama ben senede birkaç defa düzenli olarak Siyer-i Nebi okumaya çalışıyorum. Çünkü Peygamber Efendimiz'in hayatının bugün bize teselli olduğunu düşünüyorum. Ve yol gösteriyor. Sadece teselli değil. Çünkü bugün yaşadığımız hiçbir şey İslam tarihinde yaşanmamış değil. O yüzden evet, en kötüsünü biz yaşıyormuşuz gibi bazen bir ümitsizliğin içerisine düşüyoruz ama hepsi bir korku filmi gibi ve bir ümit olarak da geçmişte yaşanmış.
Sürekli güncel bir yol gösterici. Evet. Öyle.
O yüzden düzenli olarak Peygamber Efendimiz'in hayatı okunmalı diye düşünüyorum. Bir de tabii İslam'da Kardeşlik Hukuku diye bir kitap var. Ara ara açar okurum. Çünkü kendimize hatırlatma yapmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Her zaman beni motive eder dediğiniz bir ezgi.
Bir tane ezgim yok. Ezgi kültürü de çok geniş değil ama çıktığında çok severim. Mesela arabada dinliyorum. Aa, ben bunu çok seviyordum derim mesela.
Hı hı.
Ama şimdi sorunca aklıma gelmiyor. Bazı anların ve bazı kişilerin bende bıraktığı iz olan ezgiler var. Onun sesini duyduğum an o kişi benim yanımda beliriveriyor. Ya işte Taner Yüncüoğlu'nun ezgisi Merve anında orada.
Hı hı.
İşte ya da şeyin evet kesinlikle öyle.
Yaşanmışlıkları çağrıştırıyor.
Bir de tabii henüz 19'unda ezgisi benim için çok değerlidir.
Evet. Evet. Gerçekten öyle.
Bunlar bence o ezgilerin tesiri de o kişilerin yaşanmışlığından geliyor. Dinlediğimiz zaman da bize bir davayı gözümüzün önüne koyuveriyor.
Aynen öyle. Evet. Türkü dinlemeyi sever misiniz peki?
Türkü dinlemeyi çok severim. Çarşambayı sel aldı diye. <laughs> Evet, severim.
<laughs> Çok güzel. Yazar olmak için öncelikle ilham mı gerekir, bilgi mi?
Yani şimdi bilgi yoksa ne yazacağız? İlham dediğimiz şey de böyle hani bir durayım da bana ne geldi onu yazayım. Öyle bir şey değil aslında.
Hı hı.
Bir duygu dünyasının matematiğe dökülmesi oluyor neticede. Mutluluktur, üzüntüdür, hayaldir, idealdir. Bunları yazmak gerekiyor.
Hı hı.
Hani bir şey varsa onu koyacaksınız. Bir de yazmaya niyet ettiğiniz şeyi bilmeniz lazım. Mesela Adana'yı yazacaksınız.
Evet.
Adana'yı biliyor olman lazım. O sokaklarda yürümüş olman lazım. Tarihini, köprüsünü, yolunu biliyor olman lazım. O yüzden İlham dediğimiz şeyin tek başına ben olmadığını düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar da uyarıyorlar, bu süreyi bitirmişiz. Nasıl bitirmişiz ben de bilmiyorum. Yani ikinci program için sözü de almış olduk zaten.
Teşekkür ederim.
Ben birkaç soruyu daha hızlıca yöneltiyorum. Sizden de hızlıca cevaplar alarak bitirelim inşallah.
Hemen.
Tecrübe mi, yaşayarak öğrenmek mi?
İkisi aynı şey değil mi? Tecrübe yaşadıkça zaten oturuyor ve o tecrübe artık şeye dönüşüyor.
Evet.
Hayata dönüşüyor. Tecrübe yani.
Yazmak mı, okumak mı?
Yazmak benim için daha güzel. Tabii okuduğum zamana, kitaba, yazara da bağlı değişiyor ama benim kendim için yazdığım zamanları seviyorum.
Evet. Peki hangisi daha zordur diye birkaç soru daha yönelteceğim. Sonra nihayete erdireceğiz. Annelik mi, başkanlık mı?
Annelik bitmiyor. Yani başkanlık bitiyor da annelik bitmiyor. Zorluk seviyesini bilmiyorum, tartmıyorum. İkisi bir arada da bayağı zor oluyor bazen gerçekten. Ama güzel.
Elhamdülillah. Yürümek mi, yol gösterici olmak mı?
Yürümek zor.
Peki gülmek mi, ağlamak mı daha zordur?
Ağlamak zor, evet. Yani kendi başınıza kaldığınızda rahatça ağlayabiliyorsunuz ama ağlamak zor, evet.